Herkese merhaba Top Eleven buralarım. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Herkese iyi bayramlar diliyorum bu vesileyle. Zaten bu videoyu ben birkaç gün önce bayram arifesi çekiyorum ve bayramın ikinci günde yayında olacak. Bu arada katıla takıla katılanlar da zaten şeyleri izleyebiliyor olacaklar. Videoları izleyebiliyor olacaklar. Bu iki günlük süre içerisinde, iki gün içerisinde hep herkese açık hale gelecek. Ve bir kadro incelemesi yapacağız arkadaşlar. Bölüm 22'yi çekiyoruz. 3 tane menajerimiz var. Bu kadro analizi yapmadan önce bir duyurum var. Federasyon ekip arkadaşlar arıyoruz. Federasyondan bize ulaşabilirsiniz. Discord'dan da yazabilirsiniz. Federasyondaki ekip arkadaşlarımız da ise ortalama güç arkadaşlar, yani 140'tan yukarıya güçlü olmasın lütfen. Maksimum 140 olsun. En düşük de ben olacağım zaten. Ben de kaç olacağım? 120'yim. 140 ile ben 120 miyim? Evet. 140 ile 120 arasında olup aktif olarak oyunlara katılabilen tüm arkadaşları bekleriz arkadaşlar. İstek gönderebilirsiniz. Discord kanalımdan da zaten bunun duyurusunu yaptım. Orada da daha detaylı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Ve gelelim hemen kadro analizi videomuzun ilkine ve 22. seviyeden Buran 22'ye ineceğiz. Evet, Buran FC. Şimdi arkadaşlar ilk bu menajerimize başlayacağız. Siz de kendimce önerilerde bulunacağım. Her menajerin kendi tarzı var. Ben de kendimce önerilerde bulunacağım. Siz de bu şekilde eğer kadro analizi isterseniz oyun içinde beni arkadaşlık olarak ekleyin. Hemen bu videonun açıklama kısmında federasyon bağlantım var. Oradan beni bulabilirsiniz. Oyun içinde bana arkadaşlık ekleyin ve yorumlara seviyenizi yazın lütfen. Seviyenizi ve takım adınızı yazın ki ben sizi kolayca bulabileyim böylece. Böylece analiz yapmış olabilirim. Ve Hasan Hoca ile başlayalım. 22. seviye, yaş ortalama 24.2, bayağı yüksek. Tabii ki böyle incelemiyorum ve birinci sırada da efil efil. Çok güzel bir gol ortalaması var. Federasyondan inceliyorum ki daha net bir şekilde görebilelim. Ve 107'lik bir güç. Ona rağmen birinci sıra çok güzel. Evet hocam, güzel bir kadro mu diyeceğim. Yaşlı bir kadro bence. Biraz böyle yeni yeni başlamışsın. Gençleştirmen gerekecek.
Yeniden girmiş olabilirsin. Burada hocam şimdi Hasan Hoca sana tavsiyelerde bulunabileceğim kısım ise defansın biraz yaşlı gibi. Şu defansı biraz daha büyütebilirsin yaş ortalamasını ve buraya mutlaka bir özel yetenek de tavsiye ederim. En azından güçlü defans mesela burada güçlü defans özel yeteneği eksik bir defansta olması lazım bunun. Bunu tavsiye ederim mutlaka hocam. Defansta ya yaşı küçült ve şuralara dikkat etmeni öneririm. Gelelim de orta sahaya baktığımızda da orta sahadaki güzel bir kadro analizi görüyorum. Burada yavaş yavaş geliştiriyorsun. Evet, yani bunun da yaşı geçmiş ama işi bitmiş mi? İşi de bitmiş gibi. Daha en fazla bir sezon daha oynar oynamaz hocam. Ondan sonra güle güle. Forvet'ine bakıyorum. Forvet'in güzel geliştirmiş kendini. Gol ortalaması da güzel. Gol ortalamasına şuradan bakıyoruz. Gol ortalaması da idare eder ama hocam biraz daha böyle, yani buna rağmen ligde birinci sıradasın. Bu seviyenin kralı sensin gibi. Daha böyle şey yapabilirsin. Böyle çok da abartmaya da gerek yok. Bu seviyelerde sadece şuraya mesela genç bir oyuncu ve özel yetenekli. Buraya da güzel genç bir oyuncu ve özel yetenekli geliştirirsen hocam bence gayet ideal olur. Bunun dışında da fazla da tavsiye edebileceğim bir şey yok. Çünkü bu seviyeye göre birinci sıradasın. Gayet de iyi. Yedeklerinin de dengeli tuttuğunu görüyorum. 4, evet. 4 defans, 4 orta saha, 4 hücumcu yedeklerin var. Gayet güzel hocam. Önerilerim bunlardı. Siz de arkadaşlar önerilerde bulunmak isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Taktik de zaten klasik taktik. Başarılar hocam. Gelelim diğer menajerimize. Diğer menajerimiz de 65. seviyeden. Evet. Borussia Dortmund. Okan Hoca yaş ortalaması 21,5. O da birinci ve fili fili 14 maçta 94 gol. Ne yaptın hocam ya? Maç başı 9 gol mü? Kaç abi? 6-7 gol attın her maç başı. <laughs> Efsane. Bravo. Bravo hocam. Ve hemen kadrosuna bakalım. Tabii ki kadroyu şeyden bakacağız. Federasyondan. Güzel bir kadro. Güzel geliştirilmiş. Efil efil. Başarılı bence. Özel yeteneklerinin de hepsinde bir var. Yani hocam bu DC'lerde yaşları artık son seviyeleri gibi ama şu mesela şuna mutlaka bir özel yetenek ver.
Yani öyle bir özel yetenek ver ki bunun hızı da açılsın. Çünkü hızlı da bir oyuncu olsun. Pas vermesi de iyi olsun. Yani defansa ekstra bir şey katacağız şimdi hocam. Yani şunları herkes full yapar. Yani bunları herkes full yapar. Yani bunu herkes görüyor. Bu zaten gözümüzün önünde. Her menajerin gözü önünde. Direkt diyecek ki savunmayı en yüksek yapalım. Top çalması en iyi olsun diyecek. Bizi diğerlerinden farklı kılacak olan şu özellikler. Yani biz eğer şunlara ağırlık verdiğimizde o zaman daha fazla, daha farklı bir menajer olarak ortaya çıkmış oluyoruz. Zaten menajer olarak benim en çok dikkat ettiğim şu ikisi arasındaki farktır genelde. Bu bizim kalitemizi ortaya çıkartır. Franz Beckenbauer, benim de vardı Beckenbauer oyuncum, hatırladım şimdi. <laughs> Gayet güzel hocam. Kadronu beğendim, yaş ortalaması güzel, efil efil gidiyorsun. Burada sadece önerebileceğim bunlardı. Yani bir şeyler eksik orta sahada. Ne eksik? Oyun kurucu var. Top sürücü yok değil mi? Evet, top sürücü yok. Şurada arkadaşım top sürücün yok hiç. Buna da aklında olsun, unutma. Yani burada en azından bir top sürücü olması lazım ki biri de top sürsün yani. O şekilde de düşünebilirsin. Oyunlar güzel, oyun tarzları güzel, mevkiler gayet iyi. Yedekler, yedek mühendisliği de iyi. Şimdilik aklıma gelen bunlar da hocam. Sizin de arkadaşlar önerileriniz varsa Okan Hoca'ya yorumlarda yazabilirsiniz. Evet, yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Hocam başarılar, keyifli oyunlar diliyorum sana da. Ve 16. seviyeden Bayern'e gelelim. Bu arada bir sonraki video izlem şeyi de, evet, bir sonraki video kadro analizi videomuz da gene önümüzdeki sezonun devre arasındakinden sonraki gün olacak. Yani sonraki hafta olacak. Gene aynı şu andaki gibi. Yani devre arası bitmiş olacak. Ve ondan sonraki hafta benim de müsait olduğumda videoyu çekiyor olacağız. Siz de bu şekilde yorumlarda hem seviyenizi hem de takım adınızı belirtmenizle beraber önümüzdeki sezon takımınızı incelemek isterim. Hatta önümüzdeki sezonun seviyesini yazın mesela. 16 değil de 17 olacaksanız 17'de yazabilirsiniz. Ona göre ben de kolaylıkla bulmuş olurum. Kendi nacizane görüşüm olacak zaten. Bunlar %100 doğru olan şeyler değiller. Ve gelelim Ahmet Hoca'ya. Ahmet Hoca 24 yaş ortalaması yüksek. Gene birinci 105 gol. Yani ben mi abartıyorum? Siz mi efil efil gol atıyorsunuz yani? <laughs> Hocam cidden yani kaç gol yapıyor ya? 14'e bölsek maç başı 6, 7, 8 gol mü attın ya her maç? <laughs> Maşallah ya, süper. Wow, kadro muazzam. Kadro muazzam. Hemen hemen şeyden bakalım. Evet ama 110'muş ya. Güzel görünüyordu kadro. Aynı benimki gibi güzel görünüyordu ama. Gayet verimli kadrom. Sen de bu DC'leri çok önemsemiyorsun artık. Oyun maalesef bu DC kısımlarını soğuttu bizi. Defans geliştirmekten soğuttu. Yoksa oyuncuların gayet güzel. İdeal bence. Efil efil. Çok beğendim. Defansın hep o şey pas arası ustası. Çok güzel. Forvetler de keza oyun kurucu. Gizli forvet de çok işe yarıyor arkadaşlar bu arada. Uzun toplarda çok bitirici sağlıyor. Mesela burada hiç birebir golcün yok. Hem gizli forvet hem birebir golcü olsa bu niye burada kaldı? Şurada mesela hocam hem birebir golcü hem de gizli forvet çok iş yapar. Yani şuna mesela free kick yerine şey verilebilir. Ya da şunlardan bir tanesine. Aslında şey de olabilirmiş ha. Bir sonraki sefer bir deneyin bakalım. Hem gizli forvet hem de birebir golcü. <laughs> Ölüm silahı gibi. <laughs> Efil efil gider. Burada da yok zaten de. Çok güzel hocam. Kadron efil efil. Şu bir yıldızlarda yedeklerden kurtulmanı tavsiye edebilirim ama bunu da şey için, etkinlikler için taktik kullanıyor arkadaşlar. Geri kalanda da defansı çok önemsemediğini düşünüyorum. Hücumlarda bir belki birebir golcü olabilir. Şunun istatistiklerini merak ettim. Bu siyah niye kaldı ki burada? Arkadaşlar, evet Ahmet hocam sana da başarılar diliyorum. Kadronu çok beğendim. Gayet güzel. 110 olmasına rağmen gayet iyi. Ve siz de arkadaşlar bu şekilde kadro analizleri isterseniz eğer, ki şu anda bayramın arife günündeyiz, Ramazan'dayız. Çok böyle kendim adapte olamıyorum. <laughs> Fark ettiğiniz gibi. Siz de yorumlarda mutlaka takım adınızı, seviyenizi yazın. Ona göre gönderirsiniz. Önümüzdeki sezon kadro analizi yapıyor olacağız. Herkese keyifli bayramlar, iyi bayramlar diliyorum. Herkese ailesiyle beraber. Kendinize iyi bakın canlar. İçerikler hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı, yeni videolardan ilk haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Teşekkür katıl butonlarını değerlendirebilirsiniz. Yani katıla tıklamış olsaydınız bu videoyu şu an hemen yayınlayacağım zaten. Daha sonra arka planda altyazıları falan gireceğim. O esnada katıla özel üyeler de izleyebiliyor videoları.
Teşekkürleri değerlendirebilirsiniz. Daha sonrasında da Discord'dan da güzel sohbetler ediyoruz. Birbirimize ekran fotoğrafları atıyoruz. Kadro analizi ve maç destekleri talebinde bulunuyoruz. Oraya da beklerim arkadaşlar. Herkese keyifli oyunlar, iyi eğlenceler, iyi bayramlar.